Antalya Büyükşehir Belediyesi ev sahipliğinde 5-9 Eylül tarihleri arasında düzenlenen Proje Okulu Eğitimi kapsamında diğer illerden gelen belediye personelinin güçlendirilmesi, kaynakları yürütebilme, yönetebilme, kapasite arttırımı ve karşılıklı fikir alışverişinde bulunmak amacıyla eğitim verildi. Verilen eğitimin ardından katılımcılara Başkan Muhittin Böcek'i temsilen Genel Sekreter Yardımcısı Mustafa Gürbüz katılım sertifikası verdi.
Biz burada birlikteliği de yaşatmış olduk. Birlikte nasıl hareket edebileceğimizi, projelerde, uygulamada nasıl birlikte yapabileceğimizi burada arkadaşlarımıza aktarmış olduk. Dolayısıyla verimli bir proje okulunu yaşamış oluyoruz. Biz ev sahipliği yapmaktan da Büyükşehir Belediye'miz olarak gerçekten onur duyuyoruz.
Türkiye'den gelen değerli uzmanlar, eğitmenlerle beraber Antalya'dan tüm Türkiye'ye ulaşan güzel bir çalışma. Amacımız belediyelerin içindeki kapasiteyi geliştirmek. Başkanımızın vizyonu bunu bütün Türkiye'ye açtı. Biz tüm Türkiye'ye hizmet verebilecek bir ekip çıkartıyoruz burada.
Elmadağ Ankara'da küçük bir belediye. Bazı imkanlara erişmemiz ya da teknik kadromuz yetersiz kalıyor. Bu eğitimler de diğer belediyeler neler yapıyor, onların yaşadığı problemler neler, bazı şeyleri önceden görmemizi sağlıyor bizim. Biz bu eğitimden mezun olduktan sonra 5 belediyeye daha destek olabilme yetisine sahip olacağız.
Antalya Büyükşehir Belediye'mizin ev sahipliğinde belediyeler arası iletişimin daha da arttırılması, uluslararası ilişkilerin de aslında arttırılması bu ihtiyaçları giderecek projeleri de oluşturmayı da amaçlıyor.
Antalya için çalışıyoruz.